Dur bir dakika Barış, Barış beni dinler misin Barış? Barış.
Barış.
Önce sana şarkı söyleyelim.
Barış. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Barış.
Bekle bekle. Evet Barış. Önce dilek tut. Önce içinde bir tane dilek tut bakalım. De ki... <laughs> Evet, iyi ki doğdun Barış. Alkış, alkış, alkış.
Ne yaptınız?
İyi ki doğdun bebişim.
Ne yaptınız?
Efendim?
Bu bitince ne, yap- ne aldınız?
<laughs> Ay canım bebişim benim. Bakayım senin pastana bakalım. Ama pastan da çok güzel görünüyor Barış ya. Ama sen daha güzel görünüyorsun.
Bitince ne yaptınız?
Evet.
Akıllı arabam olsun.
Akülü araba mı istiyorsun? O zaman o dileği tut, üfle. Aferin sana. Tabii bu bunu daha, daha kaç defa üfleyeceğiz bunu bilmiyorum.
Bu da bana çıkmıyor ya.
Barış, biz kaçıncı kez üfledik buna?
Hadi bir akıllı araba çıkıyoruz.
Ay nereye?
Evet. Hadi.
Akıllı araba, akıllı araba.
Hadi burada herkese hoşça kal de bakalım.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Sen bir daha.